Birleşik kelimeleri keşfediyoruz. Aşağıda verilen birleşik kelimeyi tahmin edelim. Kelimelerimiz ay ve çiçek. Ay ve çiçek kelimelerinin birleşiminden oluşan yeni kelimemiz ayçiçeği. Aşağıda verilen birleşik kelimeyi tahmin edelim. Kelimelerimiz köpek ve balık. Köpek ve balık kelimelerinin birleşiminden oluşan yeni kelimemiz köpek balığı. Aşağıda verilen birleşik kelimeyi tahmin edelim. Kelimelerimiz elma ve şeker. Elma ve şeker kelimelerinin birleşiminden oluşan yeni kelimemiz elma şekeri. Aşağıda verilen birleşik kelimeyi tahmin edelim. Kelimelerimiz balık ve adam. Balık ve adam kelimelerinin birleşiminden oluşan yeni kelimemiz balık adam. Aşağıda verilen birleşik kelimeyi tahmin edelim. Kelimelerimiz çöp ve kutu. Çöp ve kutu kelimelerinin birleşiminden oluşan yeni kelimemiz çöp kutusu.